Hüküm arkadaşlar. Yalçın'ım anca vakit bulabildim. Hakkını helal et kardeşim. Oranın videosunu almaya gidiyorum şimdi. Şöyle yavaşça göstereyim ben sana. Diğer oda. İlk odamız bura. İlk odamız bura Yalçın. Şöyle. Ekrandan bir çekilin abi.
Çekil.
Bak kardeşim, ilk oda bura. Burayı görüyorsun. Sence şu kısım ilki. Tamam mı kardeşim? Bunun şöyle göstereyim yavaş yavaş. Oymaz. Şuraya bir ışık tutsan abi. El fenerini aç. İşaretleri. Ha, tam oraya tut abi. Ha. Görüyorsun. Bir tane de burada oyması var. Bu bura. Şimdi sana zahmet abi. Şunu şöyle tut bana. Bana tut bana. Şu telefonu telefonu böyle tut. Beni çekeceksin. Yanlı bir şekilde ha. Kamerayı tutma. Kamerayı tutma ha. İlk alan taramayla bakalım.
Sen bu şey için benim
Heh. Lion.
Işık vereyim mi?
Gerçi bunu açmaya gerek yok. Altını da açarız.
Şu ne ya? O şişe ne?
Bak Yalçın'ım. Şimdi gidiyoruz düz bir şekilde. Bir. Girişin. İki. Girişi verip gönderdi. Tekrardan oraya alacağız. Dönüş.
Burada çıkışımız, çıkışı veriyor. Tekrardan çıkışımızı veriyor. Ve sağa. Tekrar orayı bir daha çekiyorum. Şu bir. Şu iki. Şimdi altın modunu alıyorum bunu. Evet, ilerliyorum. Altında felaket vuruyor. Basalım biraz. Birazdan da diğer mağaraya. Sana atmış olduğum mağaraya geçeceğim. Yeraltı görüntülemesinden burayı çekeceğim. Ondan sonra da sana göndereceğim. Bura ayrı Yalçın.
Şura, şu şeye bak da.
Oranın videosunu da ayrı çekeceğim.
Şu kapak, kapak şeyini de göster de o.
Bura kapak da kapak.
Aşağıda.
Ha, aşağıdan girilecek buraya.
Altında da var.
Orası tamam abi. Onu kapat sana zahmet.
Şu ne için bu ne için?
Ortaya bas. O sirke baba. Selamünaleyküm. Yalçın'ım bak.
Hiç.
<clears throat> Şu oyma, oyma neredeydi? Köşedeydi değil mi?
Ne?
Oyması, bunun oyması da. Da tut ışığı baba. Dur abi.
Dur, sığmadık ki buraya. Geçiriyoruz mu?
Işığı oraya, ışığı oraya tut ışığı.
Dur da ben şu yana bir geçeyim de öyle.
Aha. Şu oymaya ışığı bir tut bana. Karşıda oymamız var ya reis.
Aa, ah, hepsini kaybettik baba. Dur baba, dur baba. Çekil lan.
Karşı oyma karşı, karşıya. Ha. Oymamız ışığı, tam ışığı oraya tut ha. Gördün mü reis? Burada oyması burada bak.
Tamam da bak tamam.
Böyle geliyoruz. Geliyoruz. Şimdi ben alan taramayla çizeceğim arkadaşlar. Tut. Sen bunu tut abi bir zahmet.
Al baba.
Yerden. Bak Yalçın'ım. Alan dar. Haliyle beni gösterebilirsin. Sıkıntı yok abi. Bak. Çizebildiğimiz vermiş olduğu imkanlarımızı değerlendiriyoruz yavaş yavaş. Baştan alayım. Olmadı. Şura bir.
Buradaki bileğimizi büktük burada. Bir daha alalım. Bükülmeyecek de alan küçük. Oturam kalkamıyor ki ayağa. Bir. İki. Görüyorsun Yalçın. Buradan da dönüyor. Bana şey çizdirecek böyle yuvarlak olarak. <clears throat> Şimdi biz bunu bir de yeraltı görüntülemeni buradan alacağım Yalçın. Çünkü alanım çok dar. Biraz geri çıkın abi. Geriden çekin ben size zahmet olur mu?
Tamam.
Bir yer olsa.
Dur bir, o zaman sen çek.
Sen çık önce abi.
Dur ben çıkıyorum o zaman.
Sen çık.
Dur.
Sen çık dayı. <coughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sen de çık abi. Oraya doğru çekelim. Bağlanalım. Asıl alan burası işte abi.
Çekiyorum.
Çek abi. yediye altı ya da altıya altı yap. Alan çok dar çünkü. Olmadı. sekize sekiz yaptı. Şunu düzeltelim. Bir yana alak.
Ah gördün? Kapat abi onu kapat.
Tamam mı?
Vallahi bir şöyle yan çekiyor reis.
Tamam. Sana onu demeye çalışıyorum.
Altın, altın modu. Daha video çektin değil mi?
Çekilin.
Heh. Bak zaten altın modunu açtım.
Heh.
Tersini mi dönüyorum. Makine bizi nereye götürecek? Bu makine minerale gitmiyor. Bir daha yapalım. Bak. Yavaş yavaş.
Hafiften yandın. Hı.
Görüyor musun?
Üretine bak.
Bak.
Heh.
Makinenin vuruşuna bak. Şimdi gümüş açalım. Gümüş var mı? Gümüş. Gümüş yok. Ha. Bronz. Bronzda az bir şey var. O kadar fazla değil. Kurşuna bakalım. Kurşun yok.
Bakır at.
Atayım dayı bakırı. Al bakır. Bakır da yok dayı.
Sade altından.
Altında kurşun var. Şimdi yeraltı görüntülemesine burayı bir çekelim biz. Kaça kaç çekelim burayı.
Az olsun abi. Alan az olsun.
Hadi oldu mu? Bilgisayarda analiz etmek zor olur.
Bak yine çekiyorum seni.
Çek abi, bunda çek, sıkıntı yok. Şuradan şöyle çeksek yeter. bir, üç, dört, beş, altı. altıya sekiz çekelim biz de.
Ben bir cigara yakarım değil mi?
Sen cigaranı yak, sigaranı yak, çayını iç.
Sizin şeyiniz var değil, yok değil mi?
Ciğerimiz yok.
Lam, lam, lam,
Elinde içebilirsin dayı, mahsur yoksa senin için.
lambanız yok mu diyor yani.
Lamba sensin.
Tamam o zaman, tamam. Bu da yakacak herhalde.
yediye sekiz yapalım. Çünkü alan dar. Büyük mağara üç. Biraz üç olsun. Hadi. Hep duvarın arkasına, kapının arkasına veriyor ha.
Ha.
Hep orada veriyor. Şöyle çap gidiyorum ben bilerek. Burada çünkü boş. Son o köşe kaldı.
Oo, görüntü güzel.
Dur. Almadı abi.
Görüntüye bak. Nasıl almadı abi?
Hah, dur.
Şimdi almadı mı görüntüyü?
Dur bir dakika. Dur. Ha şunu da dur.
Bir kaydedelim görüntüyü.
Dur.
Bek bekle abi, kaybolmasın.
Öyle dur. Öyle dur.
Görüntüyü bir kaydedelim.
Ben de buraya kaydediyorum.